Kartal Belediyesi İstanbul ilçeleri içinde Kartal'ı bilim ve teknoloji stratejisi noktasında öne çıkaracak önemli bir projeyi hayata geçiriyor. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi ile ortak gerçekleştirilen ve Bilim ve Teknoloji Hangarı adı verilen projede geleceğin dili olarak adlandırılan yazılım ve kodlama eğitimlerinin yanı sıra etkinlik alanları, imalat ve teknoloji üretim atölyeleri, uygulamalı eğitim ve yaşam merkezleri olacak. İstanbul'un en genç belediye başkanı Gökhan Yüksel'in çocukluk hayalim olarak tanımladığı projede özellikle gençlerin ve çocukların bilim ve teknolojiyi sevmeleri ve bu alanlarda kendilerini geliştirmeleri amaçlanıyor. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada göreve gelmeden önce böyle bir merkezin yapımı için söz vermiş olduğunu söyledi. Bir kentin gelişmesi için bilim ve teknoloji üretmesinin gerektiğini, Kartal Belediyesi'nin de bunu çok iyi bildiğini belirten Başkan Yüksel, bu yüzden özellikle gençlere ve çocuklara bilimi sevdirecek projeleri hayata geçirmenin önemine dikkat çekti.
Burada bir hayalimizi gerçekleştirmek için e, büyük adımlar attık aslında. Hedefimiz e, buradaki projenin e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemine hazır olması. E, Kartal Ar-Ge Bilişim Merkezi, teknoloji merkezimizi aslında buraya hazırlıyoruz ve e, bu hayalimize ortak olan e, Makine Mühendisleri Odası ile birlikte, Makine Mühendisleri Odası'nın da makine fabrika gücünü yanımıza alarak e, Kartal Ar-Ge Bilişim Merkezi ve makine fabrika istasyonumuzu burada açıyoruz. Daha önce örnek verdiğimiz gibi çocukların elinde her birinde bir cep telefonu var. Bu cep telefonu nasıl üretilir? Her biri en güzel oyunları oynuyorlar. Bu oyunlar nasıl yazılır? Yazılımı, kodlamayı, bilişimi buradaki istasyonlarda görecek çocuklarımız. Yeni arayışlar, belki yeni teknolojileri üretmelerine imkan tanıyan bir tesis olacak. O yüzden heyecanlıyız ve mutluyuz.
Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı İbrahim Tataroğlu ise Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e bilime ve teknolojiye verdiği önemden dolayı teşekkür etti.
Kartal Belediye'mizin ortaya koymuş olduğu bu çerçeve bizim için çok önemli. Başkanımızın ortaya koyduğu hayal bizim için çok önemli çünkü bizim hayallerimiz ortak. Bizim için burada önemli olan, ön planda olan çocukların bilimde taş-, bilimle tanışması, geleceğin bilim insanlarının, mucitlerinin, yazılımcılarının, sanayicilerinin burada yetişmesi, mühendislerin burada yetişecek bir bilgi birikimine ilk günden, okul öncesi çağdan başlayarak geleceğe taşınması diyebilirim.
Konuşmaların ardından Türkiye Makine Mühendisleri Odası Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Emin Koramaz, Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e teşekkür plaketi takdim etti.
Kartal halkı ve ülke halkı bilimi ve teknolojiyi tanıyacak. Oldukça önemli bir çalışma. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.